Kur'an bize ne zaman lazım hocam? Cenazede, mevlidde, iş yeri açarken, değil mi? Buralarda sadece meclislerde lazım. Onun dışında bu Kur'an bizim ticaretimize karışmasın. Bu Kur'an bizim siyasetimize karışmasın. Bu Kur'an bizim kıyafetimize karışmasın. Düğünümüze karışmasın. Alışverişimize karışmasın. Anam öldü onu okuyalım hocam. Babam öldü onu okuyalım hocam. İbrahim suresi 1. ayette şöyle buyuruyor Rabbim. Bu Kur'an Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için. Ne için gelmiş abi? İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için. Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, kalplere şifa, inananlar için yol gösterici bir rehber ve rahmet olan Kur'an geldi. Bizim en büyük sorunumuz ne? Toplum olarak okunan Kur'an'ı anlamıyoruz ki abi. Çoğu zaman okuyan da anlamıyor, dinleyen de anlamıyor. Sadece nereye takılı kalıyorsun o zaman? Nameye takılı kalıyorsun. Oysa hepimizin vazifesi nedir? Bu Kur'an'ı okumaya, okutmaya ehemmiyet verdiğimiz kadar anlamaya ve yaşamaya da ehemmiyet vermemiz. Yoksa efendim biz daha çok okur.